Bu antik dönem çok amaçlı cep aracı şimdiye kadar bulunmuş türünün en eski örneğidir ve üçüncü yüzyıla tarihlenir. Bir yolcunun ihtiyaç duyabileceği her şeyi üzerinde taşırdı. Kaşık, çatal, bıçak, sivri uçlu bir çubuk, küçük bir spatula ve hatta bir kazıyıcı. Bunların hepsi tek bir alet içinde ustalıkla katlanmıştı. Gümüş ve demirden yapılmış bu araç basit bir aletten çok daha fazlasıydı. Aynı zamanda bir statü simgesiydi. Günümüzün seri üretim çok amaçlı aletlerinin aksine Roma dönemi atası etkileyici görünmesi için özel olarak üretilmişti. Muhtemelen hem işlevselliğe hem de zarafete değer veren varlıklı bir yolcuya aitti. Neredeyse iki bin yıl boyunca toprağın altında kaldı ve değerli metallerden yapılmış olması sayesinde günümüze ulaşabildi. Günümüzde yapılan bu yeniden üretimse Romalıların sahip olduğu zanaatkarlık seviyesini gözler önüne seriyor.